Yemyeşil orman, temiz hava ve güvenli bir ortamda dinlenmek, spor yapmak ve çeşitli etkinliklerle hoşça vakit geçirmek. Tüm insanların ortak özlemi olan bu hayali, Şehit Kamil Belediyesi tarafından yapılan yatırımlar sonucunda Dülük Tabiat Parkı'nda gerçekleştirmek mümkün. Dülük Tabiat Parkı, yeni yapılan düzenlemelerle bol oksijenli çam havası almak ve doğayla iç içe olarak dinlenmek isteyenlere sayısız seçenekler sunuyor. Sayısız aktiviteye ev sahipliği yapabilen Dülük Tabiat Parkı, çöldeki bir vaha gibi karasal iklime sahip Gaziantep'te mavi ile yeşilin kucaklaştığı bir doğa harikasıdır. Şehit Kamil Belediyesi'nin uyguladığı projeler sonrasında birçok doğa sporunun yapılabildiği Dülük Tabiat Parkı, Gaziantep'in çok yönlü etkinlik alanı ihtiyacını karşılar hale gelmiştir. Koşu parkuruyla fitness aletleri, sağlıklı yaşam için spor yapma ihtiyacı hissedenlerin yanı sıra, sporculara da uygun koşullarda antrenman yapma fırsatı sunmaktadır. Dülük Tabiat Parkı'nda hizmete alınan yeniliklerden biri de, özellikle okul çağındaki çocuklarla gençlerin spor yapabilmeleri amacıyla oluşturulan ip parkuruyla tırmanma duvarıdır. Küçük yaştaki çocuklar için altı, gençler için on beş olmak üzere toplam yirmi bir ünitenin yer aldığı ip parkuru, heyecanlı yarışmalara sahne olmaktadır.
on iki metre yüksekliğindeki tırmanma duvarında geleceğin sporcuları güvenle eğitim almaktadır. Kamp yapan çocukların özgüvenlerini geliştirerek doğayı tanımalarını sağlayacak aktiviteler gerçekleştirebilecekleri tesisler, Gaziantep'te büyük bir boşluğu doldurmuştur. Nitelikli rekreasyon alanları oluşturmaya büyük önem veren Şehit Kamil Belediyesi, her yaş grubuna yönelik sportif ve sosyal etkinliklere ev sahipliği yapan, öğrenme ve keşfetme fırsatları sunan yeşil alanlar oluşturmayı hedefliyor. Gerçekleştirilen yatırımlarla modern ve çok yönlü bir eğlence, dinlence kompleksi haline gelen Dülük Tabiat Parkı, Gaziantep'lilerin hizmetinde.